Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok güzel bir adam yapacağız. Öncelikle makas lazım mı? Lazım. Bence lazım değil. Öncelikle boyalarımı alacağım. Boyalarım, boyalarım, boyalarım. Arkadaşlar, boyalarımı arıyorum şu anda. Ay arkadaşlar, bulamıyorum. Neyse, ben de mum boyayla yaparım. Pastel boya. İstediğiniz boyayabilirsiniz. Hemen açalım bakalım. Evet. Ben saçlarını turuncu yapacağım. Turuncumu aldım. Şöyle yapıyorum. Şuradan bastıracağız şöyle. Tamam. Ve şurası şöyle boyuyoruz. Ama tamamen değil. Tamamen değil yani, hepsine değil arkadaşlar. Boyadım. Benim karakterim kız olacak. Kız karakter yapıyorum. Şimdi öncelikle siyahımızı alıp ağız ve göz çizeceğiz. Ağzımızı yaptık. Sıra gözlerde. Bunu da yapıyoruz ve yaptık. Yaptıktan sonra hemen boyamızı yerine koyuyoruz. Ve böyle. Sonra elbisesini yapıyoruz. Elbisesini de pembe yapacağım. Boyuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, biraz uzun sürüyor evet boyamam. Siz de boyayın. Sonra mor renginiz var mı? Mor renginizi alın ve şu kalan üstünü de mor yapın.
İstemiyorsanız istediğiniz gibi yapın yani. Elbisesini istediğiniz gibi yapın. İstediğiniz size bırakıyorum arkadaşlar. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Kızınızı veya erkeğinizi. İşte kız mı yapıyorsunuz erkek mi ona göre. Ve böyle sonra kırmızınızı alın. Şöyle çizgiler çekelim ya. Dalgalı dalgalı mı normal çizgi çekeceğim ben. Çünkü elbise olduğu belli olsun istiyorum. Evet, çizgim biraz kötü olabilir. Böyle oldu. Şimdi bunu kukla şeklinde oynatmak istiyorum. O yüzden hemen bir kağıt yırtacağım. Ama kağıdım yok işte. Neyse. Ben arkasına bir tane düğme yapıştıracağım arkadaşlar. O düğme sayesinde çalışacak. Aldım. Yapıştırıcımı alıyorum. Ama bulamıyorum. Neredesin sen yapıştırıcı? Neyse bantla yapacağım. Bakın. Böyle bir pompon alıyorsunuz. Tabii pomponunuz varsa. Pomponunuzu koyun. İstediğiniz renk olur pomponunuz. Sonra bant alın veya yapıştırıcı alın. Bantımı hemen kesmiyorum. Koparıyorum ağzımdan. Çünkü makasım kesmiyor. Sonra bantımı ayırdım ben. Siz yapıştırıcıyla yapıştırın arkadaşlar bu arada. Şöyle şuradan yapıştırdık. Sonra pomponişkonun arkasına yapıştırdık arkadaşlar. Ve arkasını döndürün pomponişkonun.
Ay, yapıştıramıyorum. Ve yapıştırıcım da yok. Neyse, şöyle yapıştırdık arkadaşlar yani. Sağlam olmasın, ne yapayım yani. Ne diyeyim ki? Evet, hemen bantımızın yerini arıyoruz, arıyoruz. Ucunu bulamıyorum. Hah, buldum. Ve koparıyoruz. Koparamadım. Kopardım da kötü kopardım ya. Ay, <laughs> tamam, kötü olan kısmı bölündü. Git. Evet. Şimdi bir de ortasından böleceğim. Elim ay ağzımla. Sonra pomponumu doğru yöne doğru sabitliyorum. Oh yeah. Evet. Yapıyoruz. Ay, inşallah güzel oldu. Evet, arkasında düğmemiz. Dıt bastım. Arkasında düğmemiz dıt. Evet. Siz kukla olmasını istiyorsanız eğer arkasına bir çubuk veya işte ne bileyim bir şey yapıştırabilirsiniz. Güzel oldu mu arkadaşlar? Yorumlarda yazın. Çok tatlış. Başka ne yapalım? Yani toka yapalım mı? Yok ya, istemiyorum ben toka yapmak. Toka yapamıyorum çünkü. Bye. Öncelikle kukla yapabilirsiniz bu arada. Bunu dıt bastım. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye.